Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenbaşı, Berdimuhamedov J R'ın ziyaretine aktif olarak hazırlanıyor. Türkmenistan'ın Batı bölgesi, Cumhurbaşkanı'nın oğlu Başbakan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov'un ziyaretine hazırlanıyor. yirmi bir Ekim'de Azatik'in ülkedeki muhabirleri ve kaynakları tarafından bildirildi. Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un oğlunun ülkenin çeşitli bölgelerine yaptığı ziyaretler son aylarda daha sık hale gelirken, resmi basında onun yaklaşan gezileri ve babasının ziyaretleri hakkında bilgi verilmedi. Kaynaklara göre, Serdar Berdimuhamedov çalışma ziyareti için Türkmenbaşı'na gidiyor. Ziyaretin tarihi henüz belirlenmedi. Şehir yetkilileri, Başbakan Yardımcısının yaklaşan ziyareti için hızlandırılmış tempoda hazırlanıyorlar. Kentte iyileştirme çalışmaları yoğunlaştı, köpek ve kedilerin yaygın olarak tuzağa düşürülmesine yeniden başlandı, polisin eğitim görüşmeleri yaptı, güvenilmez, vatandaşları kontrol etmek ve gözaltına almak için baskınlar düzenleniyor. Muhabirler, özellikle yirmi iki saat sonra kendilerini sokakta bulanlar olmak üzere, neredeyse herkesin güvenilmezler arasında yer aldığını bildiriyor. Azatik'e konuşan bir kaynak, saat yirmi iki sıfır sıfırda sokaktaki herkes ayrım gözetmeksizin gözaltına alınıyor. Kadınlar fuhuş, erkek hırsızlık veya başka herhangi bir ihlal şüphesiyle sorgulanıyor. Cumhurbaşkanının oğlunun ziyareti için yapılan hazırlıklar, Balkan velayetinin diğer bölgelerinde yaşayanları da etkiledi. Çeşitli çevrelerden komün işçileri bir gecede Türkmenbaşı'na gönderiliyor. Bu süre zarfında hayvanların yakalanması ve imha edilmesi yetkililer tarafından teşvik edilmektedir. Bir belediye çalışanı öldürülen bir kedi için beş manat, öldürülen bir köpek için elli manat alabilir. Bazı kamu hizmetleri, söz verilen parayı almak için hayvanlar veya cesetleri için Türkmenabat'a yirmi kilometre uzaklıktaki köylere gidiyor. Dün Berdi isimli bir kamu kuruluşu beş köpek ve on iki kedinin cesetlerini getirip yönetimine teslim etti, Türkmenbaşı'ndaki kaynaklardan biri Azatik'e anlattı. Ona göre, kamu hizmetleri kedileri ve çöp tenekelerinde şişe toplayan çocukları cezbetmektedir. Türkmenbaşı makamları Serdar Berdimuhamedov'un gelişine hazırlanırken, resmi basında ziyaretle ilgili haber yapılmadı. Birçok üst düzey görevde bulunan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un oğlu Serdar, son aylarda velayetlere birçok gezi yaptı. Azatlık muhabirlerinin bildirdiğine göre, Serdar Berdimuhamedov, Duşanbe'deki S C O zirvesinden döndükten sonra Cumhurbaşkanı ile görüşmek üzere on yedi Eylül'de Türkmenabat'a gitti.
Cumhurbaşkanının oğlunun ülke çapında yaptığı gezilere, babasının ziyaretleriyle aynı hazırlıklar eşlik ediyor. Serdar Berdimuhamedov'un ziyaretlerinin tarihi ve gündemi de açıklanmadı. Türkmenistan Devlet Başkanı'nın oğlu, bir başbakan yardımcısı, üst düzey bir Dışişleri Bakanlığı yetkilisi ve yakın zamana kadar ülkenin kontrol odasının başındaydı. Temmuz ayında kırk yaşındaki Serdar Berdimuhamedov bir terfi daha aldı. Gurbanguly Berdimuhamedov, kararnamesiyle oğlu Serdar'ı Ekonomi, Bankacılık ve Uluslararası Finans Kuruluşları Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcılığı görevine devretti. Türkmenistan Devlet Başkanı daha sonra oğlunu terfi ettirdi ve birkaç etkili bakanı ülkenin liderliğinden uzaklaştırdı.